Selamün aleyküm kankalar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir konuyla geldim. Hani bir ara Papara çöktü mü çökmek mi üzere falan derken millet bir anda panik olmuştu ya. He, işte o olayın aslında altından ne çıktı biliyor musunuz? Yasa dışı bahis siteleri. Bölüm 1. Olayın başlangıcı. Şimdi kanka, olaylar şöyle başladı. Papara, bildiğiniz gibi online ödeme sistemi. Hani parayı yolluyorsun, kart veriyor, cashback veriyor falan. Her şey güzeldi ta ki bazı tipler bunu bahis sitelerinde kullanmaya başlayana kadar. Adam giriyor yasa dışı bahis sitesine. Para yatırma ekranında ne yazıyor biliyor musun? Papara hesabına gönder. Sonra bize bildir. Yani Papara resmen bu işin arka kapısı gibi kullanılmaya başlandı. E şimdi devlet ne yaptı? MASAK, BDDK hepsi devreye girdi. Bakalım bu hareketlerin kaynağı ne? Nereden geliyor bu paralar? Nereye gidiyor? Çünkü bahis parası dediğin vergisiz, denetimsiz, kimin eline geçtiği belli değil. Ve bum, Papara'ya inceleme başladı. Bölüm 2, hesaplar donduruldu, sistem şaştı. Kanka işte o dönem oldu. Bazı kullanıcıların hesapları durduk yere donduruldu. Paralar bloke edildi, işlem yapamıyor millet. Papara kartını kullanan bazıları kartım geçersiz diyor. Millet bir panik. Papara çöktü, paralar gitti. Ama aslında olay şu, Papara kendi sistemindeki şüpheli hareketleri temizlemekle meşguldü. Ama sorun neydi biliyor musun? Milletle doğru düzgün konuşmadılar. Açık açık çıkıp da bu olaylar bahisle alakalı, devlet denetim yapıyor deseler, millet belki rahatlayacaktı. Ama yok, bir tweet at, bir bildirim gönder, sonra yine sessizlik. İnsan da haklı olarak korkuyor kanka. Bölüm 3, gerçek sıkıntı ne? Eleştiri. Burada ben Papara'ya tek cümlelik eleştiri yapacağım. Bu kadar büyük bir sistemin iletişim konusunda bu kadar acemi olmaması gerekirdi. Yani adamların en azından çıkıp bu bahis olayları bizimle ilgisizdir, sistem temizliği yapıyoruz demesi gerekirdi. Çünkü Papara'ya güvenip maaşını alan var, alışveriş yapan var, okul taksitini yatıran var. Bir günde Papara çöküyor denince milletin psikolojisi çöktü zaten. Bölüm 4. Şimdi ne durumda? Peki şimdi ne oldu? Papara yoluna devam ediyor. Bahisle bağlantılı hesapları sistem dışına attı. MASAK, BDDK denetimini tamamladı. Şu an hala kart veriyor, cashback çalışıyor, QR ödeme aktif. Ama insanlar hala o olayın şokunu unutmadı. Çünkü para dediğin şey bir kere şüpheye düştü mü toparlamak zordur.
Kankalar, toparlayacak olursak, Papara'nın yaşadığı şey sistemsel hata değildi. Asıl mesele dışarıdan gelen yasa dışı kullanım ve içerideki iletişimsizlikti. Umarım bu olaydan herkes ders almıştır. Dijital parayla oynuyorsan sistemini temiz tutacaksın. Kullanıcıyla da dürüst olacaksın. Peki siz ne yaşadınız bu olayda? Hesabınız donduruldu mu? Panik yaptınız mı? Yorumlara yazın, tartışalım. Videoyu beğendiyseniz like atın, kanala abone olun, bir de zile tıklayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Paranız sağlamda, kafanız rahat olsun. Selametle.